10-16 Nisan Kalp Sağlığı Haftası olması nedeniyle Çankaya Belediyesi olarak sağlıklı eğitim farkındalığı yaratmak amacıyla eğitim seminerleri düzenliyoruz.
Merhaba, bu kadar genç delikanlıyı bir arada görmek çok keyifli gerçekten. Hoş geldiniz. Ben Profesör Doktor Erden Kılıç, ortopedi uzmanıyım. Aynı zamanda 100. Yıl Hastanesi'nin başhekimiyim. Çok güçlü bir kadromuz var ve en iyi branşlarımızdan bir tanesi de gerçekten kardiyoloji. Doçent Doktor Mehmet Kayrak hocamızın önderliğinde oldukça kuvvetli bir kardiyoloji ekibimiz var. Sadece tedavi değil, aynı zamanda önlemek de çok önemli ve başınıza bir şey geldiğinizde ne yapacağınızı bilmek bu anlamda çok önemli.
Kalbimizi sevmek ve korumak için yaptığımız önlemlerin hepsi aslında vücudumuzdaki bütün damarları koruyor. Yani siz beyninizi de korumuş oluyorsunuz, böbreklerinizi de korumuş oluyorsunuz. Kalp hastalıklarından korunulabilir mi? Korunmak mümkün mü? Evet. Neden mümkün? Çünkü hastalık bir kere yavaş ilerliyor. Yani biz doğduğumuzdan işte belli bir yaşa gelinceye kadar çok yavaş yavaş ilerliyor. Dolayısıyla biz gerekli önlemleri alırsak bu hastalıktan korunmak mümkün. Neden korunmalıyız? Yani kendimi niye korumalıyım? Tehlikeli mi? Hem sayı olarak birçok insan kalp krizi geçiriyor. Bir de kalp krizi geçirdiğiniz zaman müdahale edecek bir ortam bile olamayabiliyor. Bu hastalıktan korumayla ilgili öneriler gerçekten de işe yarıyor. Bir kere A ne demektir? Bir analiz diyor. Yani ya ben riskli bir insan mıyım? Ben kalp krizi geçirme riski yüksek bir insan mıyım? Damar tıkanıklığı olma ihtimali yüksek bir insan mıyım? Bunu bize geldiğiniz zaman biz bunun cetvelleri var, algoritmaları var. Oraya sizin bilgilerinizi girdiğimiz zaman diyoruz ki sizin önümüzdeki 10 yıl içinde ölümcül bir kalp krizi geçirme ihtimaliniz %15. Bunu size net bir şekilde söyleyebiliyoruz. İkincisi kan sulandırıcılar, işte aspirin var. Genellikle şu deniyor, 45-75 yaşı arasında kalp damar tıkanıklığı riskli yüksek ve kanama ihtimali düşük insanlar kullansın deniyor. Bunun ikinci aşaması işte B'de ne var? Basınçtan kan basıncı, beden kitle indeksi, bel çevresi, işte C'de kolesterol, cigara, işte tütün, onları koymuşlar. D'ye diyet, işte diyabetin kontrolünü koymuşlar. E'ye de egzersiz, yani sporu koymuşlar. 70'li yaşlara girdiğimiz zaman kadınların %80'inde, erkeklerin %75'inde tansiyon hastalığı var. Pek tavsiye etmiyoruz gerçekten. İçinde çok fazla sayıda kimyasallar var. Görüyorsunuz hani yüzlerce kimyasal madde var ve bu kimyasal maddeler damarın yapısını bozuyor. Mümkün olduğunca gıdaları çeşitlendireceğiz. Meyveyi çeşitlendireceğiz, sebzeyi çeşitlendireceğiz, yeşilliği çeşitlendireceğiz. Sağlıklı şeylerden dengeli bir beslenme alışkanlığı kazanmamız lazım.